Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir videoda sizlerle tekrar birlikteyiz. Bugün ikinci İyilik Çarkı projemizi gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi geçen hafta iki kere çevirmiştik çarkımızı işlerimizden dolayı. İkinci projemizi bugün gerçekleştiriyoruz. on dokuz numara çıkmıştı. Bir ailenin ihtiyaçlarını gidermek. Ailemizi tespit ettik. Bugün ihtiyaçlarını gidereceğiz kızlarımla beraber tekrar.
Gücümüz yettiğince herkese destek olmaya çalışıyoruz. Destek verirseniz biz de birçok aileye yardımcı olabiliriz.
O zaman ne yapalım? İkinci çark projemize başlayalım. Hadi bakalım.
Başlayalım.
Selamünaleyküm. Allah, biz İyilik Çarkı projesi başlatmıştık. Geçen hafta markette çocuklara şeyler aldıydık.
Tamam oğlum. Hı hı.
E, bu haftaki projemiz e, bir ailenin ihtiyaçlarını gidermekti. İbrahim abiyle konuştuk. E, seni, seni uygun gördük.
Beni mi seçtin? Allah razı olsun oğlum.
İhtiyaç konusunda. Ne ihtiyacın varsa çekinmeden söyleyebilirsin.
Tamam.
Biz gücümüz yetene yaparız. Yani e, sen çekinme.
Sağ ol.
Söyle. Bak sen her seferinde ağlıyorsun böyle. Ben beni de ağlatacağım bir gün. Bir suratına bakmadan konuşacağım bir gün. Arkaya döneceğim. Sen çekinme. Yani bu bizim zaten yeni başlattığımız bir akım. Yani kendi çapımızda. Ee, ilk seni seçtik.
Tamam oğlum.
Çünkü senin durumunu da biliyorum. Ee, gücüm yettiğince de yardımcı olurum zaten biliyorsun.
Biliyorum oğlum, hep ediyorum sana.
Sen ağlama.
Ne diyeyim sana oğlum? Bakkala var.
Fatura falan var mı?
İbrahim'e demiştim ben, dün de aradıydı beni. E, fatura var.
Ben bir önden sorsun diye. Onları alayım ben.
Alsın. Bunlar var oğlum. Bu ikisi var. Gel otursana bir yere. Çay iç, çay, taze çay var.
Bunları halledeyim de gelirim.
Bilmiyor ki.
Sen çekinme, söyle. Sorun değil.
Ya benim şu kömürcüyü ödeyemedim. Bir tek o var. Bir kaldı ona. İ- iki, üç, iki buçuk, üç ay Ergün diye bir o şeyle satıyor böyle.
Neresi orası? Seyyar satıyor.
Ha, ha, aynen.
Hmm.
O da bekliyor. Hiç şey yapmaz bizi. Normal geçinmek istiyorum. Kimseye muhtaç olmadan. Kimseden de bir şey istemiyorum. Beklemiyorum da. Ben istemem senin buraya gelip bana yardım etmeni.
Biliyorum. Ben seni de rencide etmek istemiyorum.
Ha ama zorunda kalıyorum.
Yani yanlış anlaşılmasın.
Senden çekinmiyorum artık hani.
Allah razı olsun.
Ben seni gerçekten kendi kardeşim, oğlum.
Ben bir gün eşimle de gelirim inşallah. Sağ ol.
İnşallah Allah o niyetine göre versin oğlum senin. Ne istiyorsan.
Allah razı olsun. Allah dua edin yeter. Herkesin kendine göre derdi var.
E hep ediyorum, hep ediyorum he.
Ben başkalarının derdini görünce kendi dertlerim çok ufak görüyorum ama işte o an bana sıkıntı yaratan dertlerim oluyor.
Faturaları bile elimden benim şu ana kadar. Ha alsın demiyorum kimse. Hani insan gene bir der ki hani bir faturanı da ben. Yok razı olsun.
Evet. Amin cümlemize. Ben gidiyorum.
Tamam.
Görüşürüz. Bir şey olursa İbrahim abi söylesin.
Tamam, yolun açık olsun.
Sağ ol abla Allah.
Allah ne muradın varsa versin.
Sizin de abla sağ ol. Evet kızlar, ilk durağımız Sepaş. Ailemizin su ve elektrik faturasını ödeyeceğiz. Değil mi?
Evet.
O zaman hadi ne yapalım? Gidelim ödeyelim faturalarını, halledelim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
İlk etabı tamamladık. Elektrik su faturasını ödedik. Şimdi ne yapıyoruz?
Market borcunu kapatmaya geldik.
Teşekkür ederim. Bereket versin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Amin cümlemize.
Allah kim ki oradaki yurt dışındakilere kim nasip ediyorsa, kim yolluyorsa, kim şey yapıyorsa, yani ne diyeyim, o kadar sıkıntımızı gideriyorsunuz ki. Yani diyecek dünden beri ben o kadar mutluyum yani. İbrahim aradı ya. Böyle iç, insanın içine şey ekiyorsunuz hani huzur.
Allah razı olsun.
Ha, e, umut, huzur. Gene diyoruz bir kenarda bir köşede Asım'ımız var bizim diyoruz. Ha öyle diyoruz.
Gücümüz yettiğince yapıyoruz ama.
Ha yetmesin ablası bu, bu kadar hani insana böyle hani ne bileyim çok iyisiniz. Onlar da Allah razı olsun hepsinden. Kim ne yaptırıyorsa size.
Ya biz vesile olmaya çalışıyoruz.
Senden de hepinizden.
Gücümüz yettiğince işte insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. Sağ olsun hayırseverler de görüp destek oluyorlar.
Aynen.
E, zamanla destekler daha da fazla artarsa daha da büyük yardımlar yapabiliriz.
İnşallah Allah daha büyük işler yapmanızı nasip etsin.
Tabii gücümüz yettiği kadar yapabiliriz. Amin. Rencide değil, gerçekten yardım edip bir bağ kurmak istiyorum. Ee, yani normalde ben iki koli alır, dediğim gibi dağıtırım, faturayı alırım.
Kimseye rencide etme. Ha bitti gitti tamam.
Faturayı online yatırırım. Yatırdım derim, biter. Bak ben Sepaş'a kadar gittim. Hani hem insanlar da görsünler diye bir çaba gösteriyoruz. Hani severek de yapıyoruz.
Allah razı olsun.
Ee, İbrahim abiye de ben dün sordum işte, siz geldiniz ilk aklıma daha önceki mevzudan bildiğim için. O da sizi aradı. Çekindiğinizi de söyledi. <laughs> Ama e, normal yani. Dediğim gibi amacımız rencide etmek değil. Ee, ama siz söylemeyecek bir insanlarsınız. Biliyorum, onu öğrendim. O yüzden ben sordurttum.
O gene insan utanıyor.
Yoksa sen söylemezdin.
Ha.
Biliyorum. Ee, zaten telefonda biraz sıkıla sıkıla söylemişim. Biz bugün e, faturaları aldıydık zaten zaten. Onları yatırdım. Bunlar lazım mı sana?
Yok değil.
Bana lazım olur çünkü fatura, biz e, rapor tutuyoruz e, giren çıkanları.
Kalsın kalsın.
O bende e, veresiye borcun varmış.
Allah razı olsun.
Onu kapattım. dokuz yüz yetmiş lira.
Evet, çok sağ ol.
E, onu kapattım.
Bayağı
dört yüz lira fatura ödedik. bin üç yüz lira. Bugün hallettik.
Allah razı olsun hepinizden.
E, bir de kızlarla konuştuk. Bugün senin kömür borcunu da ben sana vereceğim. Bunu e, ek olarak bizden bu.
Şundan beni kurtardın ya. Çok sağ olun. Arayacağım şimdi her günü vereceğim ona.
Bu, bu, bu da hemen ağlayacağım diyor da ondan oluyor. <laughs> Bunlar hemen ağlar. Sen ağ <laughs> ağlama. Yani ben de öyleyim. İşte ben biri ağladı mı önümde direkt dayanamam ben.
Ya yedi sekiz aydır insan utanıyor yani.
Şey, biz müsaadenizi isteyelim.
Tamam oğlum.
Tamam.
Değerli arkadaşlar, ikinci çark projemizi de bugün gerçekleştirdik. İyilik çarkımızı çevirmiştik bildiğiniz gibi. Bir ailemizin ihtiyaçlarını giderdik. Su ve elektrik faturasını ödedik. Bakkala olan borçlarını kapattık. Bir de kış ayından kalma daha kömür borçları varmış. Onu da kendilerine takdim ettik. Borçlarından arındırdık. Çok mutlu oldu ablamız. Eşini zaten kanserden kaybetmişti. Üç çocuğuyla yaşıyor. Ablası da kanser. Bir evde yaşam mücadelesi veriyorlar. Onlara destek olduk. Çok duygulu anlar da yaşadık. Kendisi çok da ağladı. İnşallah gücümüz yettiğince ailelerimize destek vermeye devam edeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi
Ben değil biz. Çünkü biz birlikte güçlüyüz.
hepinizi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyoruz.